Herkese merhabalar. Bu videomuzda 3 farklı kart tipi ve toplam 6 farklı cihazın arıza tespitini yapacağız. Cihazların tamamı TT serisinden geldi. Siz de bu şekilde TT serisi kapsamında cihaz göndermek istiyorsanız videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresi üzerinden bizimle iletişime geçip cihazlarınızı gönderebilirsiniz. TT serisi kapsamında gelen cihazlardan parça ücreti hariç herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Takipçilerimizden biri 4 farklı volt ampermetre ve bir tane fan sürücü kartı göndermiş. Hepsi de arızalı durumda. Volt ampermetreler çalışmıyormuş, hiçbir şekilde ekran gelmiyor dedi. Fan sürücü kartımızın da fan kısmı yok, sadece sürücü kartını göndermiş. Buna da voltaj verdiğinde bir tur atıp durduğunu ifade etti. Bunun da incelemesini yaparız. Diğer cihazımızda bir jammer devresi. Bu da çalışmıyormuş takipçimizin ilettiğine göre. İçini açtığımız zaman da DC güç girişi, 3 farklı anten. Tam orta kısımda bir tane sürücü entegre, burada bir LDO regülatör, açma kapama düğmesi ve yardımcı ekipmanları görüyoruz. Öncelikle volt ampermetrelerle başlayalım. Kartın üzerindeki komponentleri de kısaca tanıtmak istiyorum. Giriş kısmında bir tane LM358 op-amp entegresi bulunuyor. Burası bu bakır iletken üzerine düşen voltajı ölçerek akım algılama işini yapıp ilgili entegreye bildiren bir op-amp entegresi. Burada akım ayarının düzgün yapılabilmesi için bir ayar potu koyulmuş. I adjust yazıyor, yani akım ayarı buradan yapılıyor. Burada da voltaj ayarı için bir pot koyulmuş. Eğer voltajınız yanlış okunuyorsa buradaki ayar potu üzerinden doğru voltajı gösterene kadar kalibre edebiliyorsunuz. Kartın parlıyor, bir yansıma önleyici ışığımızı da açalım. Evet, bu şekilde daha iyi oldu. Hemen güç girişinde bir tane diyot görüyoruz. Bu diyot modülün ters bağlanması ihtimaline karşı koruma görevi görmekte. Diyotumuzun çıkış tarafı hemen yanında bulunan LDO regülatörün giriş bacağına bağlanmış. Regülatör 7133. 33 sayısı bu regülatörün 3.3 volt olduğunu gösteriyor. 30 yazarsa 3 volt, 33 3.3 volt, 44 4.4 volt, 50 de 5 volt olduğunu ifade eder. Hemen alt kısımda da üzerinde kodu vesaire yazmayan, akım ve voltajı ölçen, aynı zamanda 2 adet ekranı süren kontrol entegremiz bulunuyor. Cihazın yaptığı asıl bütün işi buradaki entegre yapmakta. İlk bakmanız gereken yer güç parçaları. Hemen LDO regülatörün bacaklarından giriş çıkış değerlerini kontrol edelim. Kırmızı probu GND'ye koydum. Giriş 730 gösteriyor. Çıkış tarafında kısa devre değeri görüyoruz. Regülatörüm 3.3 volt. O yüzden buraya 3.3 volt bağlantısı yapıp hangi parçam ısınıyor, regülatörde mi yoksa alttaki entegreden bir problem var görelim. Güç kaynağının şase bağlantısını yaptım. Parçaların üzerine bir miktar alkol sürüp buharlaşma var mı görelim. Kondansatörlere de bakalım, düşük bir ihtimal ama kondansatörlerde zaman zaman kısa devreye düşebiliyor. Regülatörün çıkış kısmından 3.3 volt gerilim uyguluyorum.
Ve kontrol entegremizin üzerindeki alkolün buharlaştığını görebiliyoruz. Güç kaynağından da şu an 2 watt civarı bir güç tüketildiğini görebiliyorum. Kontrol entegresini yerinden kaldırıp kısa devre kalkıyor mu görelim. Flux'ı az kullanacağım. Videolarda sürekli abi Flux'ı boca ettin gibi yorumlar alıyorum. Aslında kullandığımız flux çok değil arkadaşlar, fakat mikroskop altında tırnak kadar koyduğumuz bir flux devasa boyutlarda gözükebiliyor. Entegreyi yerinden kaldırdım. Altında herhangi bir kod vesaire var mı bakmak istiyorum. Bazen entegrelerin altında kod bulunabiliyor. Entegrenin altına baktığım zaman belli belirsiz bir kod işlenmiş fakat net bir şekilde okuyamadım. Helio regülatörün bacağından da kısa devre kalkmış mı görelim. 718 değerini görüyoruz. Girişte de 863 değerini görüyoruz. Regülatör üzerindeki kısa devre kalktı. Kısa devre kontrol entegresi kaynaklı. Diğer volt ampermetreye geçtim. Bunda da bir ölçüm yapalım. Çıkış tarafında, regülatör tarafında yine bir kısa devre söz konusu. Yine bunda da bir voltaj enjeksiyonu yapıp ısınan parça hangisi görelim. Şöyle kontrol entegresi ve regülatör üzerine bir miktar alkol sürdüm. Güç kaynağını 3.3 volt gerilime ayarladım. Regülatör çıkışından voltaj enjekte ettiğimiz zaman kontrol entegresinin üzerindeki alkolün buharlaştığını görebiliyoruz. Burada da yine ekran sürücü kontrol entegremiz kısa devreye düşmüş. Diğer göstergeme geçtim. Bunda da bir ölçüm yapalım. Muhtemelen bunda da aynı problem vardır. Bunların başına her ne geldiyse hepsi aynı şekilde arızalanmış. Çıkış tarafında burada da bir kısa devre görüyoruz. Tekrardan alkol kullanıp hangi parça ısınıyor bakalım. Güç kaynağı bağlantımı yaptım. Burada da yine kontrol entegresi üzerindeki alkolün buharlaştığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bunda da yine sürücü arızası var. Son gösterge panelime geçtim. Çıkışı ölçelim. Bunda da çıkışta bir kısa devre var fakat şuradan bakarsanız tam köşeden voltmetremin 40 milivoltluk bir gerilim düşümü gösterdiğini görüyoruz. Bu da tam kısa devre demek değil. Şöyle parçaların üzerine bir alkol sürüp Isınan bir yer var mı görmek istiyorum. Ve yine kontrol entegremin üzerindeki alkolün yavaş bir şekilde dağıldığını görebiliyorum. Güç kaynağıma baktığım zaman da normalin üzerinde bir akım çekilmesi söz konusu. Normalde buradan 15-20 mA civarı bir akım çekilmesi gerekir. Entegrenin göbeğinden kurumalar başladı. Şu an 138 mA akım çekiliyor. Yaklaşık 464 mW'lık bir güç tüketiliyor. Bu da normal bir durum değil. Şöyle ekranı çevirip size de göstermek istiyorum. Cihazın doğrudan kendi güç girişine voltaj bağlantılarını yaptım. Multimetrem güç kaynağımın sağlamış olduğu voltajı gösteriyor. Voltajımı yavaş bir şekilde arttırıyorum. 3.5 volt seviyelerini geçerekten ekranımda ışık belirdi. Fakat yüksek akım çekilmesi söz konusu. Dediğim gibi şu an 124 mA akım çekiliyor 4.2 volt altında. Voltajımı yavaş yavaş yükselttiğim zaman ekranımdaki ışığın sönmeye başladığını görebiliyorum. 18-20 volt civarına çıkaraktan ekranımın ışıkları azalıyor. Voltajı düştüğüm zaman ışıklarım tekrardan eski haline geliyor. Bu durumun sebebi LDO regülatörümüzün akım sınırının aşılması. Şöyle voltajı yukarıya çıktığım zaman 16 volt seviyelerinden sonra 20 volt seviyelerine çıktım hatta. Güç kaynağıma baktığımda 130-140 mA civarı akımlar çekilmekte. LDO regülatörüm 30 amper, düzeltiyorum 30 mA civarı bir akımdan sonra düzgün bir şekilde çalışmıyor. Kontrol entegremde fazla akım çektiği için yüksek voltajlarda regülatörüm kararsız çalışıyor ve en sonunda kendisini kapatıyor. Voltajı aşağı seviyeleri çektiğim zaman LDO regülatörüme daha az iş düştüğü için bu çekilen yüksek akımı karşılayabiliyor. Buradaki arızayı daha rahat kavrayabilmek için LDO regülatörlerin yapısına ve çalışma mantığına hakim olmanız gerekiyor. Bu kartın üzerinde bulunan LDO regülatör, op-amp ve pek çok temel elektronik devreyi elektronik kurslarımızda anlatıyoruz. Elektronik konularına meraklı olan takipçilerimiz şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak kurslarımızı sipariş edip bilgilerini geliştirebilirler. Burada ısınan sadece kontrol entegremizde değil bu arada. Şöyle üzerine bir miktar alkol sürelim. Alkolün nasıl buharlaştığını görebiliyoruz. Şu an normalin üzerinde 135 mA civarı bir akım çekiliyor. Bu şekilde bir entegreden 15-20 mA civarı bir akım çekmesini bekleriz. Hemen üst kısımda LDO regülatöre dönelim. LDO regülatöre de şu an 5.4 volt gerilim uyguladım. Çok fazla bir yük düşmüyor. Fakat voltajı arttırdığım zaman regülatör üzerine düşen yük artacağı için şu an 9-10 volt seviyelerine çıktım. Ve gördüğünüz gibi 15 volt seviyelerine çıktığımda hemen regülatör üzerindeki alkolün buharlaştığını görebiliyoruz.
Hatta şu an yeni koyduğum alkolü kaynatmaya başladı. İnanılmaz bir şekilde ısınıyor. Regülatöründe herhangi bir arıza yok arkadaşlar. Regülatörün ısınması tamamen sürücü entegre kaynaklı. Sürücü entegre aşırı akım çektiği için regülatörüm de ısınıyor. Ama buraya daha yüksek güçlü bir regülatör taksak, bu entegrede ısınsa, bu gösterge çalışsa olmaz mı? Hani buraya daha yüksek güçlü bir regülatör takarız eyvallah, fakat buradaki entegremizde de bir sıkıntı söz konusu. Normalin üzerinde akım çekiyor. Belirli bir süre sonra bu göstergede maalesef hayata veda edecektir. 4 gösterge panelimizin 4'ünde de sürücü entegre kaynaklı arıza söz konusu. Maalesef bunların hiçbiri üzerinde onarım gerçekleştiremiyoruz. Sıradaki kartın fırçasız motor sürücü. Kartın üzerine baktığımızda 2 adet kutuplu kondansatör görüyoruz. Hemen şurada alt kısımda bir tane hızlı diyotumuz var. Bu diyot koruma amaçlı koyulan bir diyot sanırsam. Burada da bir tane hall sensörümüz var. Asıl işi yapan entegre burası. Buraya bir yandan bakalım. Entegremiz içinde hem hall sensörü yani mıknatısa duyarlı bir sensör hem de 2 adet anahtarlama için transistör bulunduruyor. Baştaki bacak VCC bacağımız, ortadaki iki bacak bobinlerin anahtarlamalarını yapan bacak ve sondaki bacak da GND bacağımız. Datasheet üzerinden bir göz atalım. Buradaki şemadan bağlantı şekli daha net anlaşılıyor. VCC gerilimimiz hem entegreye ulaştırılıyor hem de diyot üzerinden bobinlere, sargılara gönderiliyor. Sargılarımızın diğer uçları 2 ve 3 nolu bacaklarda. Buralarda entegremiz anahtarlama yaparak 4 nolu bacaktan şaseye doğru bobinlerden akım akmasını sağlıyor. Bobinlerimizi çevreleyen hareketli kısımda daire şeklinde bir mıknatıs bulunuyor. Voltaj verildiği anda buradaki bacaklardan herhangi birisi iletime geçiyor ve bobinlerde bir akım oluşturuyor. Oluşan akım sayesinde mıknatısımız hareket ediyor ve kutbu değişiyor. Kutbu değiştiği anda hall sensörü bunu algılayıp iletimde olan bacağı kesime sokuyor ve diğer bacağı iletime sokuyor. Bu şekilde mıknatıs değişen manyetik alan sayesinde tekrardan hareket ediyor. Bu da süreklilik halinde fanın dönmesini sağlıyor. Peki abi bunun kontrolünü nasıl yapacağız? Şu şekilde bir neodimyum mıknatıs kullanacağım. Mıknatıs sensöre yaklaştırdığım zaman mandallarda hareketlenme olmasını bekliyorum. Öncelikle voltajın gelip gelmediğinden emin olalım. Diyotumuzun giriş kısmına 5.8 volt geliyor. Şöyle alt kısımda VCC hattına 5.5 voltumuz geliyor. Burası GND hattımız. Bobinlerden gelen voltajı kontrol ettiğim zaman da 5.8 volt. Diğer bobinden de 5.8 volt geliyor. Buralara voltajın gelmesi normal. Şimdi mıknatısı sensörüme yaklaştırıyorum. Burada mıknatısı gördüğü anda hareket ettirdiğim için hall sensörünün buradaki mandalları harekete geçirip bobinlerdeki voltajın çökmesini sağlaması gerekiyor. Fakat herhangi bir voltaj değişikliği göremiyorum. Diğer mandalımı da kontrol ediyorum.
Mıknatısı hareket ettiriyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Yönünü değiştiriyorum. Yaklaştırıyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Hiçbir şekilde Hall sensörüm mıknatısa tepki vermiyor. Burada sensörüm sağlam olmuş olsaydı gördüğünüz voltajlarda değişiklikler olması gerekirdi. Yani bu bobinlerden gelen voltajlar GND tarafına çekilerek buradaki voltajın sıfırlanması sağlanırdı. Fakat öyle bir durum gerçekleşmiyor. Bu durumda UH277 sürücü entegremiz arızalı olduğu için bu fanın çalışması da maalesef mümkün değil. Parça tedarik etmekle uğraşmayacağımız için bu fanın da kartını tamir edemiyoruz. İstenirse eğer buraya aynı entegreden koyup fanın çalışması sağlanabilir. Gelelim jammer kartımıza. Jammer bilmeyenler için de söyleyelim. Sinyal karıştırıcı bir cihaz. Bunun olduğu yerde telefon, wireless, Wi-Fi gibi, Bluetooth gibi sinyaller hiçbir şekilde iş yapmıyor. Girişine baktığımız zaman bir tane 7809 9 voltluk LDO regülatör görüyoruz. Üzerinde herhangi bir yanık vesaire yok. Açma kapama düğmemiz. Hemen burada bir tane sürücü entegremiz var. Burası bir osilatör entegresi, yüksek frekanslar üreten bir üreteç. Hemen şu kısımlarda 3 adet ayar potumuz var. Buralardan gain ayarları yapılıyor, kazanç ayarları yapılıyor. Hemen yanlarında da jammerlarımızın asıl sinyalinin üretildiği minik devreler var. Burada dikkatimi çeken parçalar 2 adet bobin. Burada bir tane diyotumuz var. Kondansatörler üzerinden de sinyal iletimleri sağlanıyor. Burada gördüğünüz 4 bacaklı ekipmanlarda transistör arkadaşlar, NPN tip transistörler, 9 GHz civarı bir bant genişliği vardı hatırladığım kadarıyla. Hemen köşede de antenimizi görüyoruz. Bu devrenin aynısından kartın üzerinde 3 tane daha mevcut. Diğer antenin olduğu kısma geldim. Buralarda şaheser şeklinde bir çalışma söz konusu. Ya kart bu şekilde üretildi ya da birileri buralara müdahale etti. Kondansatörler dikey mimari şeklinde karta monte edilmiş. Burada bir tel parçası görüyorum. Bunun anlamını çözemedim. Herhangi bir yere de bağlı değil. Burada yine yolların üzerine filtreleme amaçlı kondansatörler koyulmuş. Fakat gerçekten çok kötü bir işçilik var. Yine burada farklı bir çalışma görüyoruz. Çok tuhaf şekillerde yerine lehimlenmiş kondansatörler bulunuyor. Üçüncü antenin de çevresine baktığımız zaman yine aynı kötü çalışma burada da vuku bulmuş. Bobinlerimiz var. Burası sürücü tarafı bobini arkadaşlar, doğrudan ayar potundan geliyor. Buradaki iki tane yüksek frekanslı transistörümüz aynı anda bu bobinden geçtikten sonra şu transistörden, düzeltiyorum kondansatörden karşı tarafa geçiyor. Buralar base bacakları. Base bacakları aynı anda ikisi de sürülüyor. Buradaki bobin üzerinde yüksek frekanslar oluşturularak parazit sinyaller hemen çıkışta yer alan antenimize doğru buradaki kondansatör üzerinden gönderiliyor ve sinyal karıştırma işi yapılıyor. Güç girişinden 12 volt bağlantısı yapıyorum. Cihaz 12 volt adaptörle çalışıyor. Bağlantımı yaptım. Şöyle ışığımızı ekrana getirelim.
Düğmemi açtığım zaman ışığım yandı. 288 mA akım çekiyor. 3.5 Watt gücünde çalışıyor. Ve şu an ekranda farem hareket etmiyor. Şöyle ekranda gezdirmeye çalışıyorum fakat sinyalde bozulmalar başladığı için farem kısıtlı olarak hareket ediyor. Saçma sapan hareket ediyor. Herhangi bir iletişim kuramıyor. Şöyle kapattığımız zaman faremiz rahat bir şekilde hareket ediyor. Yani jammer devremiz çalışıyor. Farem şu an tamamen iptal oldu. Jammer'ımı açtım. Şöyle bilgisayarımın alt köşesinde baktığımız zaman internetimizde koptu arkadaşlar. Jammer'ı kapatalım. Wi-Fi bağlantısını dahi kesebiliyor. Şu an bilgisayarımın internet bağlantısı da gitti. Kapattık, bakalım yerine gelecek mi? Ve bağlantımız geldi arkadaşlar. Jammer düzgün bir şekilde çalışıyor. Takipçimiz bunun neden çalışmadığını söyledi. Anlamadım, yani herhangi bir problem gözükmüyor. Sürücü entegrenin bacaklarını ve ayar potları üzerindeki sinyalleri de bir osiloskop yardımıyla gözlemleyelim. Belki sinyallerde bir bozukluk vardır. Entegremin girişini ölçüyorum. Ve 7.5 voltluk bir gerilim entegreye ulaşıyor. Hemen yanındaki bacakları ölçelim. Buradan sinyalimiz çıkıyor. Yanındaki bacağa bakıyorum. Burada da sinyalimiz çıkıyor. Hemen yanındakine bakalım. Burada da üçgen şeklinde bir sinyal çıkıyor. Devam edelim. Yine buradan da sinyalimiz çıkıyor. Bütün bacaklardan sinyallerimiz çıkıyor. Diğer taraftaki bacakları da kontrol etmek istiyorum. Burada üçgen şeklinde sivri dalgalar görüyoruz. Burada da sinyal var. Burada da sinyal var. Frekansları değişiyor arkadaşlar. Buradaki 8 kHz frekansındaydı. Buradaki 23 kHz frekansında. Buradaki yine 8 kHz frekansında. Burası da 8 kHz. Burası da 8 kHz. Sondaki bacak GND bacağı olması lazım. Herhangi bir problem gözükmüyor. Potların üzerinden de ölçümler yapalım. Potların çıkışlarındaki sinyalleri görmek istiyorum. Şöyle faremin çalıştığı kadarıyla genişlettiğim zaman yaklaşık VPP değeri 10 volt, 10 voltluk bir sinyal görüyoruz. Potu çevirdiğim zaman sinyalin genliğinde azalmalar yaşanıyor. Şöyle yükselttiğim zaman sinyalin genliği artıyor. Burada pottan ne kadar yüksek sinyal gönderirseniz anten çıkışından da o denli fazla güç alırsınız. Diğer potu kontrol edelim. Çıkış tarafından şu direncin üzerinden ölçmek istiyorum. Burada da yine sinyallerimi görüyorum. Ters yönde çevirelim.
Sinyalimin arttığını görüyorum. Burada da yüksek seviyelere çıktık. Şöyle sona geldi. Antenleri sona ayarlamak istiyorum. Diğer potumuzun çıkışına da bakalım. Şurada bobinden görebiliriz. Burada da yine aynı şekilde sinyallerimiz söz konusu. Şu yönde çevirelim. Elimde tornavida var fakat cımbız yardımıyla çevirmeye uğraşıyorum. Evet, bu da sonda yaklaşık 5.3 voltluk bir sinyal gönderiyor. Herhangi bir problem gözükmüyor. Şöyle bir transistörlerin base'lerini de kontrol etmek istiyorum. Burada çok düşük sinyal var. Farem de sıkıntılı hareket ediyor. Burayı bir ayarlayalım. Yüksek frekans transistörümün base'ine baktığım zaman da 23 kHz frekansta 678 milivoltluk bir gerilimle sürüldüğünü görüyoruz. Buralar MOSFET değil arkadaşlar, transistör. O yüzden base'inde bu şekilde düşük voltaj görmeniz normal. Düzgün bir şekilde sürülüyor. Hatta şu an güç kaynağımdan 3.5 Watt civarı bir güç tüketiliyor. Bütün antenlerimde yeterli enerjinin oluştuğunu düşünüyorum. Jammer'ı kapattım. Şöyle fareyi de rahat rahat bir hareket ettirelim. Sürekli takılıyor sinyal kaynaklı. Kart üzerinde herhangi bir arıza tespit edemedik. Parçalar çok kötü bir şekilde lehimlenmiş. Onun dışında bir sıkıntı gözükmüyor. Yani en azından benim elektronik bilgimle bu kadar ölçüm yapabiliyorum. Jammer nasıl çalışır, buradaki parazit sinyaller nasıl olur? Detaylarına çok fazla hakim olmadığım için kart üzerinde daha fazla bir ilerleme kaydedemeyeceğim. Eğer bu şekilde devreler hakkında detaylı bilginiz varsa yorumlarda paylaşın. Eğer kartı takipçimize geri göndermemiş olursak yorumlarınızı değerlendirerek üzerinde belki daha ileri seviye ölçümler yapabiliriz. Herhangi bir problem göremedim şimdilik. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.